Merhaba arkadaşlar. Bugün size kimi göstereceğim? Bakın. Burada kardeşim var. Diğer iki kardeşimi de göstereyim mi size?
Hayır Ali.
Ha?
Hayır.
Bakın arkadaşlar. Diğer iki kardeş.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar. Kardeşim iki tane var. Bugün sizlerle Yusuf'la
Bugün arkadaşlar
hırsız polis oynayacağız. Hatta kapışacağız, kapışacağız.
benim elimde gördüğünüz gibi kılıç var. Emin yap.
Yusuf'un elinde kılıç var. Ben elime arkadaşlar. Şimdi içerideydi o benim silah. Neredeydi? Ha. Evet arkadaşlar, benim de şöyle bir Nerf silahım var.
Ne?
Şimdi Yusuf, sen bizim odaya mı gel- geleceksin? Yoksa bu araya mı geçeceksin?
Araya geçeceğim.
Tamam, geç. Arkadaşlar, Yusuf oraya geçti. Görüyorsunuzdur. Evet. Yani böyle bir yer. Benimki oda arkadaşlar. Böyle buraya saklanırım mesela. Yani. Evet arkadaşlar, şimdi ben kamerayı ayarlayayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkimizin de bir canı var.
Ne?
Evet.
Tek gidiyorum ben. Sen de tek gidiyorsun kanka. Bence ben kazanırım ben.
Bekle Yusuf. Arı. Yapma, bekle bekle. Bekle bekle. Geç yerine çabuk. Evet arkadaşlar. Tekte gidiyoruz. Ve oyun başladı. Arkadaşlar, Yusuf'un nereye saklandığını gördüm. Gördüm. O arkadaşlar tam dibime saklamış. Tam da şurada.
Orada arkadaşlar. Şimdi vuracağım. Hazır mısınız?
Büyüdün lan Harun. Altı aylık değil de dokuz aylık gibi duruyor.
Yusuf üç deyince savaşıyoruz ama şeysiz. Şeysiz savaşıyoruz.
Kaldırıyor kendini maşallah. Altı aylık kaldırıyor kendini.
Arkadaşlar şununla kamerayı tutacağım. Tutturacağım.
Üç aylıktan beri kaldırıyor bildiğim kadarıyla. İki üç aylıktan beri kaldırıyor kafa. Böyle kafayı kaldırıyor.
Bekleyin arkadaşlar. Ayarlayacağım. Tamam arkadaşlar. Gizli kamerayı koydum. Arkadaşlar.
Hadi çaya götüreyim. Çaya götüreyim.
Arkadaşlar. Başlıyoruz dövüşmeye. Geç. Geç. Arkadaşlar yumrukla onu bokslayacağım. Gel. Gel hadi. Hadi lan sen kılıçla. Arkadaşlar o kılıçla olacak. Ben kazanacağım. Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Vurmaya çalışıyor. Arkadaşlar o bana vuramayacak. Bekle. Kameranın önüne geçeyim. Ah vuramadım lan bir tane. <laughs> Arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar nasıl da bitti. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar.